Yiha! Oh! Wow! İşte burada. Bu harika değil mi? Çok şirin. Haha, kes şunu Torch. <laughs> Kes şunu Torch. Torch, dikkat et.
Korku mağarasında bir sorun var.
Ya, ya.
Hemen gelseniz iyi olur takım Toolbox.
Hı? Hadi Torch, yapacak işimiz var.
Merhaba takım Toolbox. Korku mağarasında acil bir durum var. Krusty duvarın yukarısında dört yapraklı altın yonca görmüş ve almak için oraya tırmanmış. O kadar çok istiyor ki kendisini tehlikeye atıyor. Neredeyse hedefine ulaşıyormuş fakat duvar ağırlığına dayanamayıp çatlamaya başlamış. Krusty de zayıf bir kaya parçasına tutunmak zorunda kalmış. Krusty kötü bir şekilde düşmeden hemen onu kurtarmalısın. Buraya olabildiğince hızlı gel.
Animabot kontrolü. Animatool kontrol edildi. Biraz harekete hazır mısın Torch? Yardım yolda. Acele edelim. Yaha! Hadi gidelim. İnmek için sabırsızlanıyorum. Bakalım bu sefer ne bulacağız? Aman tanrım, hayır. Sıkıştı. Ha? Yardım yolda. Ona nasıl ulaşabilirim? Benim bir fikrim var.
Ha ha! Yapabiliriz dostum. Wow! Oh! <laughs> Oh! Çok çabuk girebilirdik dostum. Ha? Ha? Bu konuda daha fazla yardıma ihtiyacımız olabilir. Oh!
Bence bu iyi bir fikir Jonny.
Ha?
Dump Trucks'ı yardıma çağırmaya ne dersin?
Ha?
Çok güçlü ve cesur.
Anima Watch etkinleştirildi. Anima Pop başla! Bana yardım et lütfen. Hadi bu Animacar'ı kurtaralım. Ha? Hadi bu işi yapacağız. Wow! Okidoki. Odaklanalım. Wow! Ah. Evet, güvenli. Ne kadar hızlı, o kadar iyi. İçimde kötü bir his var. Vay Ha? Wow! Wow!
Wow!
Harika iş çıkardınız takım Toolbox. Ekip işi günü kurtardı.
Ya, ya.
Ve bazen birazcık şans da fena olmuyor.
Wow! Oyun zamanı. Bir bakalım. Aferin oğluma. Duydun mu? Hı? Çok havalı. Harika. Ahahaha, bak bu komik. Olmaz. Ayşe baba. <laughs> Bugün ne macera yaşıyoruz ama. Sence de öyle değil mi Torch? Takım Toolbox için hiçbir şey imkansız değildir. Bu harika olacak. Oo. Hmm. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun Torch? Yuhuu! Aferin oğluma. <laughs> Woohoo! Wow! <laughs> Bence hepimiz bir ödülü hak ediyoruz. Oh, oh. Hadi Torch, yapacak işimiz var. Hadi ama Torch, yapacak işlerimiz var.
Merhaba ekip Toolbox. Frozen Land'teki buzun altında bir şeyler donmuş sanki. Önce basit bir kaya olduğunu düşünmüştüm. Ama şeklini görünce sizi çağırmak istedim. Baksanıza, Willifant'ın kepçesine benziyor. Ama Willifant'ı o kadar hızlı dondurmak için yeterince soğuk değil. Ekip Toolbox, yardım etmelisiniz. Bir animakar tehlikede olabilir.
Animabot kontrolü. Animatool kontrol edildi. Biraz harekete hazır mısın Torch?
Yardım yolda. Acele edelim. Yaha! Hadi gidelim. Takım Toolbox yolda. Wow! Şuna bakın. Ha? Ah. Yuhuu! Wow! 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 Bu harika. O da neydi? Wow! Wow! Ah! Bir bakalım. Daha önce hiç böyle bir animakar görmemiştim. <laughs> Bu işe yaramalı. Ah. Ah. Ro. Ha? Bize yeni bir iki iş çıktı Torch. Ha? Hmm. Ho ho. <laughs> Torch, aptal köpek. Hmm. Anima Watch'u kullanma zamanı. Anima Watch etkinleştirildi. Anima Pop başla. Hey dostum. Yardımına ihtiyacımız var. Çabuk olalım. Wow. Burası kaygan. Dikkatli olmalıyım. Hay aksi. Endişelenme. Biz seninle ilgileneceğiz. Göreyim seni.
Yiha! Hazır mısın dostum? Takım Toolbox bunu bir çırpıda çözecek. Okidoki. Endişelenmeyin. Takım Toolbox üzerinde çalışıyor. Bu çalışmalı. <laughs> Skipido. Ha ha. Oh. Baksana Torch. Yeni bir Animacar. Çok havalı. Ya. Ya. Oyun zamanı. Aa. Aferin. Çak bir beşlik Torch. <laughs> Harika işte. Yaşasın takım çalışması. <laughs> Hadi yeni bir numara deneyelim. Hmm. Hmm. Woohoo! Yuhuu! Woohoo! Ya ya. Hı? Oh. Hı? Hadi Torch. Hadi ama Torch. Yapacak işlerimiz var.
Merhaba ekip Toolbox. Sahilde bir sorunumuz var. Willifant'ın başı belada. Sahilde bir kumdan kale yapıyordu.
Ama azalan pili nedeniyle Elephant uyuyakaldı ve su hızla yükseliyor. Ekip Toolbox, Elephant'ın uyanmasına yardım etmelisiniz. Yükselen deniz suyu ona doğru ilerliyor.
Anima Bot kontrolü. Anima Tool kontrol edildi. Biraz harekete hazır mısın Torch? Yardım yolda. Acele edelim. Yaha! Hadi gidelim. İnmek için şurası harika bir yer. Hmm, bir fikrim var. Bu çalışmalı. Wow! Hmm, sonuçta o kadar da kullanışlı olmayabilir. Vay! Ay! İşte oldu. Oh hayır, burası tehlikeli. Ha? Ha? Torch, aptal köpek. Ya, ya. Animabot'u kullanma zamanı. Animabot etkinleştirildi. Animapop başla.
Hey dostum. Yardımına ihtiyacımız var. Hadi hadi bakalım. Çabuk olalım. Bu harika. <laughs> Ha ha. Yardım etmenin bir zararı olmaz. Ah. Oho! Oyun zamanı. Gücünü doğru kullan lütfen. İşte oldu. Aferin. <laughs> Çak bir beşlik Torch. Birlikte tamir ediyoruz. Sonsuza kadar arkadaşız. Yuhuu! <laughs> Oh, ağır ol. Skipido. Ah, Torch, aptal köpek. Wow, ay ay. Ho, ha ho ho. Hazır mısın dostum? Yum yum. <laughs> <laughs> Git getir. Tamam. Acele edelim. Hadi ama Torch, yapacak işlerimiz var.
Selam millet. Şükran gününüz kutlu olsun. Willifant turtası için en mükemmel balkabağını seçmeye çalışıyordu. Şu dev balkabağı canavarına da bakın. En güçlü animakar için bile çok büyük. Zavallı Willifant kepçesini kırdı ve artık istediğiniz balkabağı olmadan eve gelmeyi istemeyecek. Şimdi Willifant'ın yardımınıza ihtiyacı var. Bu bal kabağını eve götüreceği kepçesini tamir etmek için bir çözüm bulmalısınız.
Anima Bot kontrolü. Anima Tool kontrol edildi. Biraz harekete hazır mısın Torch? Yardım yolda. Acele edelim. Yuha! Hadi gidelim. İnmek için hazır ol Torch. Yuha! Araba sürmek çok eğlenceli. Hadi be, az kalsın vuruyordum. Hmm. Hey dostum. Endişelenme. <laughs> Sorun değil dostum. Ah. Sanırım şimdi daha iyi hissedeceksin. Ha?
Ha? Ha? Hmm. Sakin ol. Hayır, hayır, hayır. Uhahoho! Ya, ya. Aferin oğluma. Yardıma ihtiyacımız olacak gibi görünüyor, öyle değil mi? Anima Watch etkinleştirildi. Anima Pop başla. <laughs> İşte bize yardım etmek için arkadaşımız geliyor. <laughs> Müthiş. Hadi hadi bakalım. Elinden gelenin en iyisini yap dostum.
Wow.
Wow. Yeehaw! İyi misin? Vay canına, ne bilmece ama. İhtiyacınız olduğunda her zaman yardım isteyin. Hadi bu işi yapacağız. Woo! Takım Toolbox asla yenilmez. <laughs> Ya. Mm. Ram, nom, nom, nom. Ha? Woohoo! <laughs> Birlikte tamir ediyoruz. Sonsuza kadar arkadaşız.